Başladı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dürbünle bakacağız dışarıya. Az önce bir denemeler yaptık. Az önce telefonun şurasını şöyle ekranına koyduk e, dürbünü. Evet, bu sefer de yine yapacağız. Siz de görmeniz için. Ama bu o kadar büyük gösteriyor ki bu dürbün. Almak isteyenleriniz varsa A yüz bir'de satılır.
<laughs>
Bir, bir ben bakayım sana arkadaşlar, size göstereceğim. Vallahi büyük gösteriyor ama. Şurada arkadaşlar bakın. E, şuradaki inşaatı herhalde görürsünüz.
Getir, getirsin. Tamam, ver de göster.
Orada bir inşaat var. O inşaattaki abiler görünüyor arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, bakın. Bakın arkadaşlar şimdi.
Şimdi bir e, biraz e, bozuk olması lazım çünkü çok ayarlayamıyoruz.
Bakın arkadaşlar. E, kamera nerede?
Zor biraz.
Ha, ayarlayacağız şimdi arkadaşlar, merak etmeyin.
Ayarlayacağız yani arkadaşlar sizin için. Abone olmayı unutmayın kanalımıza.
Abone olun lütfen. Ay.
Ee, yine sonra sonra dürbün, sonra mikroskop alıp onları da test ederiz arkadaşlar. Değil mi baba?
Ederiz oğlum, ederiz. Dur. Olmadı, yapamadım. Az önce yapıyorduk, şimdi yapamadık ya.
Arkadaşlar az önce yaptık ama e, şimdi yapamadık. Az önce e, yarım küçük ama biraz büyük oldu arkadaşlar. Şimdi bir ayarlama yapıyoruz arkadaşlar. Sizin için yapmamız
Heh, arkadaşlar.
Ol, oldu arkadaşlar.
Evet oldu, gördünüz, gördünüz.
Oldu. Evet. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Gördünüz bak ne kadar büyütüyor.
Evet arkadaşlar.
Bakın.
Ama aslında e, telefonsuz olsa biraz daha büyük, büyük gösterir.
Ya bu tabi tabi. Ancak bunu siz görebilirsiniz, anlayabilirsiniz diye. Tavsiye ederiz yani. Ah.
Evet yani.
Herkese iyi günler, iyi tatiller, iyi çalışmalar. Derslerinize iyi çalışın, tamam mı? Şöyle bir dürbün almayı size de tavsiye ederim yani, güzel. Etrafı seyredersiniz.
Kaç T L?